Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Mira lan Mira yok. Onların bir işi var, bilmiyorum. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar ben de bilmiyorum. Ne yapıyorlar ben de bilmiyorum. Girdim az önce arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bizim konumuzu onu bunu boş verin. Şimdi çok uzattık. Uzatmayalım. Like sayıları azaldı. Görüntülenme sayıları azaldı ve yorumlar azaldı. Arkadaşlar Arkadaşlar ben hani ben bundan sonra video atmam arkadaşlar. Bak kanalı kapatırım. Daha video beklemeyin ben. Gerçekten kanalı kapatırım. Bunu yapacaksınız. Abone olmayan kişiler var bak. Kanalda, bu kanalda abone olmayan kişiler var. Lütfen olun. Şimdi YouTube Studio'dan bakacağım.